Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle Razer'ın Deathadder V3 Pro'sunu inceleyeceğiz. Bu mouse Razer'ın en gelişmiş mouse'udur ve e-sporcuların da tavsiye ettiği mouse'tur. Çoğunlukla bunu kullanıyorlar. Ben de bunu sipariş ettim. Sizlerle birlikte inceleyeceğiz. Hiçbir şekilde kutunun kenarlarını açmadım. Sizleri bekledim sabırsızlıkla. Bu şekilde kameraya odaklarsa eğer göstereyim. Bunu hep birlikte açışına geçelim o zaman. Evet arkadaşlar, açılışa geçelim. Bayağı güzel kaliteli bir kutu yapmışlar. Galiba bu kargodan gelirken burası biraz bükülmüş. Önemli değil. Galiba şuradan. Ya bu nasıl bir şey? Buraya işaret koymuşlar. Aşağı doğru çek diyorum. Böyle kutu açılışı mı olur ya? Evet. Kıracaktık galiba. Şöyle kenara. Ha, bu arada sizlere fiyatından bahsedeyim. Birazcık pahalı diyebilirim. Yani ortalama 5000 civarından başlıyor. Ve bu arada bir de bunun şeyi varmış arkadaşlar. Ne derler ona? Alıcısı varmış. Bunu aldığınız zaman 4000 Hz'e yükseliyormuş. Şu anki bu şekilde bile ortalama 0.2 milisaniyede kullanabiliyorsunuz. O cihazı aldıktan sonra 0.1 milisaniye düşüyor. Yani gerek de yok. Yani 0.2 milisaniye çok çok iyi bence şu şekilde bile. Ama şu an bir şey söyleyeyim mi? Yani hissiyatı ya şöyle kutusunda göstereyim size arkadaşlar. Şöyle bir şekli var. Bayağı bir premium hissettiriyor. Ama elimize aldığımız zaman böyle nasıl yorumlayayım size? Çok hafif ya. Aşırı hafif. Ya zaten kutusunda da 64 gram yazıyor galiba. Bakalım. Evet, 64 gram. Ama bence 64'ten de daha az bence. Şu şekilde jiletini de çıkardık. Arkası bu şekilde bitiriyor yani. Burada şu yapışkanlar, şunlar filan özel üretiliyor. Galiba internette satışı var. Eskidiği zaman değiştirebiliyorsunuz, aklınızda bulunsun. Burada DPI ayarı var. Hani oyunlarda eğer AWP falan kullanıyorsanız CS2'de falan buna bastığınız zaman DPI ayarını düşürüyor. Ayrıca de açma kapama tuşu olarak geçiyor. Ondan sonra bunun diyebileceğimiz başka bir şey var mı? Type-C girişiyle şarj oluyor arkadaşlar. Burada da ufak bir ledimiz bulunuyor. Cihaz laptopa ya da televizyona bağlı mı diye gösteriyor. RGB ledimiz yok. Sadelikten yana olmuş şu an Razer. Ama gerçekten de hafif yani. Şu an arkadaşıma da vereyim. O da yorumlasın.
Evet, bayağı hafif, kuş gibi.
Kuş gibi ya. Aşırı hafif. Arkadaşımızdan alalım mouse'u. Kutu içeriğine geçerken de arkadaşlar hemen şöyle yapıyorum. Burada kutu var. Oo, bir şey söyleyeyim mi? Yani gerçekten bayağı güzel kablosu var. Yani şarj kablosu olarak da kullanabilirsiniz Android'de ya da PlayStation'da kol şarj edebilirsiniz. Burada laptop için bağlantınız var arkadaşlar. Flash bellek gibi. Bunu kaybederseniz bu cihaz bir daha çalışmaz. Çünkü mouse'da Bluetooth bağlantı özelliği yok. Bu da bilgisayara bağladığınız zaman hani şöyle diyelim, uzaktan kullanacaksınız ya da bir yere, mutfakta ya da saçma bir şey olur o da. Yani masa üstünde kullanmak için bu cihazı da üretmişler. Aynı şekilde şunu şuraya takalım. Ben de kaybetmeyeyim. Razer'ın kutusu boşaltı gördüğünüz gibi. Başka var mı bakıyorum. Burada işte teşekkür mesajı vermişler. Yani bizlere teşekkür ediyor. İyi fiyat olduğu için hani neyse geçelim. Başka var mı bakıyoruz. Burada arkadaşlar masanızda falan yapıştırırsınız laptop ya da PlayStation'a falan, telefona, kılıfına yapıştırıcısı var. Başka var mı burada? Bu ne? Kullanım kılavuzu. Gerek yok zaten, işe yaramıyor. Bir tane daha bir şey var burada. Bu da arkadaşlar hemen şöyle gelmiyor. Gelsene lan.
Heh. Evet arkadaşlar, size bunu hemen uygulama olarak göstereyim. Kardeş çekiyor mu mouse'u? Tamam, çok iyi. Şimdi bunu aldığımız zaman şu şekilde arkadaşlar kenara yapışıyor. Şöyle bir dakika hemen yapıştırıp geliyorum. Yani bunun gibi, yani tam oturtturamadım ama hani eliniz kaymıyor. Yani karbon fiberden üretmişler. Tırtıklı. Bence hoş bir şey. Ve hani kaldırdığınız zaman da yapışkanlık hissiyatı vermiyor. Hani bir bant yapıştırırsınız, koli bantı bir yere yapış yapış olur ya, öyle bir hissiyat vermiyor. Yani bayağı kaliteli. Kullanabilirsiniz. O yüzden hani başka anlatabileceğim bir şey var mı? Hemen şöyle. Ha, bir de şunu demeden geçmeyeyim arkadaşlar. Bu mouse'un şu özelliği var. Nerede olursanız olun, yani masada ya da mousepad'de, camda, cam yüzeyde her yerde çalışabiliyor. Hani bazı mouse'larda algılayıcısı iyi çalışmaz. Ama bunda geliştirilmiş bir alıcı var. Yani yapay zeka ile çalışıyor. Atın, masaya koyun, kullanabilirsiniz. Ve bu arada bir de şarj girişi var. Dediğim gibi Type-C giriş olarak şu şekilde oluyor. Zaten bunun yapılış tarzı da bence çok hoşuma gitti. Neden derseniz, çünkü bu kablo hani sanki şey gibi değil, mouse'un üstünde değil, böyle takıntılık yapmıyor. Daha rahat kullanabilirsiniz. Bu kutu açılışı da bu şekildeydi arkadaşlar. Eğer alırsanız mouse'u size öneririm. İlk defa aldım bu mouse'u. Zaten bu şekilde baktığınız zaman kamerada size göstereyim. Zaten bir köşesi şiş, bir tarafı böyle yamuk gibi yapmışlar. Çünkü bu da eline oturtturduğunuz zaman. Evet, bu arada bir de hani şu kameranın açısını değiştirdik. Hemen şu kablonun şeyini de göstereyim size. Yani 2 metre bir kablosu var. İp atlayabilirsiniz yani spor olarak. <laughs> Evet, esprimizi de yaptık. Bu arada mouse'umuz 90 saat kadar şarj ömrü var. Çünkü RGB ışıklandırması olmadığı için, hani sadelikten yana olduğu için. Eğer bunun yanında alıcısını sipariş ederseniz, bunu demiyorum tabii ki de, bu değil. 8000 aman 4000 Hz'e Yükseltilmiş olarak alıcısı satılıyor. Ben onu sipariş edecektim aslında. Razer'ın kendi sayfasına baktım. Yurt dışı, yani Avrupa'nın bütün ülkelerine var. Bir bizim ülkemiz yok. O da bir saçma bir konu. O yüzden sipariş veremedim. AliExpress, Amazon gibi yerlerde de satışı var ama ne kadar güvenilir? Ben önermiyorum. Aslında hani Türkiye getirirse Bilkom tarafından siparişini verebilirsin, hani Vatan gibi yerlerde. Diğer türlü almanızı tavsiye etmiyorum. Eğer o alıcıyı da kullanırsanız da ortalama şarj ömrü mouse'un 60-70 saatlere düşüyor galiba. Bayağı düşüyor galiba. Okudum ama hatırlayamıyorum ne kadar performans vereceğini. Şu anki haliyle 90 saat kullanılıyor. Anlatacağımız başka bir şey kaldı mı diye bakıyorum. Kalmadı. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı ve takip etmeyi, paylaşmayı unutmayınız. Sizleri çok seviyorum. Hoşça kalın.